Bodrum Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından suç örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından bir süredir yürütülen takipli çalışma neticesinde önceki gün operasyon düzenlendi. Bodrum Merkez Bölgesi'nde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 7 kişi KOM ekiplerince gözaltına alındı. Zanlıların ifade işlemlerinin sürdüğü ve önümüzdeki günlerde adli makamlara sevk edilecekleri öğrenildi.
Nasıl vereceğiz? Veremez. Beni hiç merak etmeyin.
Zanlıların tefecilik yaptıkları, zorla senet imzalattıkları yönünde şikayetler olduğu ve bu doğrultuda çalışmanın devam ettiği öğrenildi.